Evet Yusuf İslam. Güveç görüyorum bugün. Bize güveç yapacaksın herhalde.
Evet hocam. Evet.
Malzemelerimizi bir say bakalım Yusuf İslam.
Sebze olarak hocam patlıcan, patlıcanımız var, patatesimiz var, e, soğan ve sarımsağımız var, domates, biber.
Evet, bir de etimiz. Etimiz nerede?
Et, etimiz var. Etimiz butun yumurta kısmından hocam.
Yumurta kısmından
Üstüne ve altına iki parça kuyruk yağı, en üstüne kapatırken tereyağı hocam.
tereyağı gelecek. Salçayı nerede kullanacağız?
Evet. Salçayı sosunu hazırlarken suyuna ekleyeceğiz. Baharatlarımızla beraber pul biber, karabiber, tuz, bir de salçayla beraber karıştırıp ete ekleyeceğiz.
Evet. Kaç saat pişecek fırında?
yüz seksen şey iki yüz iki yüz derecede üç saat pişecek hocam.
üç saat pişecek. Etimiz biraz hayvanın sert yerinden herhalde anladığım kadarıyla.
Evet. Daha yumuşak olsun diye biraz daha pişecek.
Bir onda pişme süresini fazla tutacağız. Su koyacak mıyız içerisine?
Tamam. Su üstten görünene kadar dolduracağız hocam.
Evet, bir tık dolduracağız diyorsun.
Pişmeye yakın suyunu çeker. Ona göre gene ilave edeceğiz ondan sonra.
Normalde güveçlere benim bildiğim su konulmuyor. Sadece sebzeleri suyla, sadece domates, soğan, sarımsak ve et ve kuyruk yağı giriyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Ama kuruması için, çünkü et suyu komple çekecek.
Evet. Bu biraz daha sebzeli bir güveç olacak.
Sebzeli güveç olacak tabi.
Sebzeli bir güvecimiz olacak.
Suyunu çekmesin, kurumasın.
Hadi başlayalım işlemimize. Öncelikle burada domateslerimizi ilave ediyoruz. Harmanlayacaksın herhalde bir.
Tabi hepsini karıştıracağız etle beraber, ondan sonra koyacağız.
Evet, baharatlardan da gelecek.
Baharatlar da hazır hocam. Onları da suyunu hazırlarken ekleyeceğiz.
Hı hı.
Patates ve soğanları bütün atacağız hocam ki et uzun süre pişecek, onlar dağılmasın diye.
Kasap şöyle yapalım. Burası sana e, dar gelecek. Şu büyük tencereyi al gel. Onun içerisine koyalım.
Tamam, onu da yapalım hocam.
Ortadaki büyük tencere. Evet, şimdi şöyle bir de handikapımız var. E, bu güvecimize fazla gelir mi bu etler? Ne diyorsun?
Biraz sığar hocam. Sığmazsa sebzesini biraz ayarlarız şeye göre.
Tamam, ayarlarız diyorsun. Tamam. Bu kasap güvecimiz diyorsun.
Tabi sebzeli.
Sebzeli kasap güvecimiz.
Onun için
Babam bunları mı yapıyor? Seni bunlarla mı besliyor?
<laughs> Tabii hocam, bunlarla beraber.
Evet, etleri katıyor musun içine?
Etleri de katıyoruz hocam onunla beraber.
Bunları ayır. Evet. Baharatlarımız herhalde geliyor bunun içerisine. Değil mi?
Baharatını suyunu hazırlarken hocam. Suyunu hazırlarken güvece doldururken ekleyeceğiz.
Aa, tamam.
Bunların hepsini karıştırıyoruz hocam.
Haydi bakalım besmeleyle.
Burası yeter buna hocam.
Burası yeterli. Suyunu burada mı koyacağız, güvecin içerisine mi koyacağız?
Suyunu bunu güvece doldurduktan sonra koyacağız hocam.
Tamam. Hadi diz bakalım.
Bunları kenara alalım.
Bir sıkıntı şu anda yok gibi duruyor ama nasip kısmet.
Evet, şu an yok. Dolduralım içine.
Alta yağ koyacak mıydın?
Ha doğru doğru doğru. Alta bir parça yağ atacağız.
Hı hı.
En altına bir parça kuyruk yağı.
Tam ortaya koyalım. Kaydır biraz daha. Tam ortaya gelsin. Tamam diye düşünüyoruz. Bastır böyle bir de onun üstüne.
Tamam tamam olur.
Tamam. Bence yeter. Sence?
Evet yeterli burası yeterli. Güveci doldurduk.
Evet. Geri kalan da tencerede pişirelim sence. Ne dersin?
Tabii öyle de olur. Tencerede pişer. Sebzeli zaten. En üstüne kuyruk yağı, bir de bir parça tereyağı koyuyoruz.
Evet.
Bunun üstüne alüminyum folyo sardıktan sonra kapağını da üstüne kapatacağız hocam.
Evet. Suyunu hazırlayalım şimdi. Baharatlarını vesaire işte. Şu kabı kullanabilirsin, mayonez kabını.
Tamam hocam.
Şu kabı, yanımızdaki kabı kullanabilirsin. Bunlar da malzemelerimiz. Tamam, yeter.
Burası biraz az gelir, az daha ekleyeyim ama.
Tamam, yeter bence. Çünkü bu güvecimizin içi düşündüğümüzden bir tık küçük oldu.
Evet, biraz daha ufak geldi.
Baharatımızı da yarısını koyalım. Yarısını yine diğerinin içerisine koyar. O şekilde işlemimizi yaparız. Ne var baharatımızın içerisinde?
Pul biber, karabiber, tuz hocam.
Pul biber, karabiber, tuz. Sen şimdi kaşık da istersin salçayı açmak için.
Evet, bir tane alayım. Tamam. Bu yeter buraya.
Al bakalım. Bir kaşık salça yeterli olur herhalde.
Bir kaşık yeter hocam bu.
Tamamdır. Kaç derecede pişireceğiz fırında?
iki yüz derecede hocam. üç saat pişecek.
iki yüz. üç saat. iki yüz elli olur mu?
iki yüz elli fazla olur onun için.
iki yüz. Tamam.
Tabii.
Evet. Kenarlara taşırmadan.
Biraz daha istiyor hocam.
Bir tık daha al gel.
Biraz daha ekleyelim.
Tamamdır. Yeterli.
Tamam. Burası yeter hocam buna.
Kapağını kapatalım. Evet, fırınımıza getirelim onu. Koyalım. Evet Yusuf Usta, güveç yaptık.
Evet hocam.
Artan malzemelerimiz burada.
Bundan da tencerede yapacağız hocam.
Güvecimiz küçük geldiği için artanını da burada değerlendireceğiz. Salça koydun mu içine?
Salçayı ekledim hocam.
Tamam, baharatlarını ekledin.
Bir kaşık daha. Baharatlarını ekledim. Karabiber, pul biber, tuz.
Bunu da ocakta pişireceğiz herhalde, değil mi?
Evet, tencere yemeği gibi olacak bu da.
Tencere yemeği.
Biraz daha ekleyelim.
At dibindeki baharatları da, onlar kalmasın, küsmesin bize.
Tamam, bir su daha ekleyelim ondan.
Bir tık daha böyle bir, bir su bardağı kadar vesaire. Bu suyu da niçin koyuyoruz? Etimiz biraz sert. Ondan dolayı koyuyoruz değil mi? Normal yumuşak bir kuzu, bir kuzu eti vesaire olsaydı hiç gerek kalmayacaktı diyorsun.
Tabii biraz daha yumuşak olsun diye. Tabii onda gerek kalmazdı.
Kasap, şurada özel bir tuzum var. Ondan da ilave et istersen biraz.
Tamam.
Kaya tuzu koydun herhalde sen de.
Ben kaya tuzu kullandım hocam.
Hı. Kaya tuzu sağlık açısından önemli. Bu da e, Erzincan'dan arkadaşlar getirmişti. Erzincan'da bizim kasap öğrencilerimiz vardı. Onlar getirmişti. Onlardan istifade ettik. Yeterli kasap.
Tamam hocam.
Kaya tuzu ama tabii farklı olarak kemer tuzu diye geçiyor.
Tabii. Yerine göre değişir.
Tuz belli bölgelerden çıkıyor Türkiye'de biliyorsun.
Evet hocam.
Ee, İç Anadolu bölgesinden, Çankırı'dan. Yine fay hatlarının geçtiği yerlerde yine tuz kaynaklarımız olabiliyor.
Evet hocam.
Bu da özel bir tuzumuz. Bunu da tencerede, ocakta pişireceğiz. Güvecimiz iki yüz derecede üç saat boyunca pişmeye bıraktık. Pişiyor. Bakalım sonucumuz nasıl olacak. Evet, güvecimiz pişti. Üzerine koyduğumuz kuyruk yağı da yapışmış. Arkadaşlar afiyet olsun.